Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her sene yılbaşına doğru yaptığım bir rutin var. En son size iki bin yirmiye girerken bir video çekmiştim. Şimdi iki bin yirmi bire girmemize çok az kaldı. Her sene buraya para çıkması ümidiyle, zengin olma hayaliyle geliyorum. Fakat bu sene zengin olma hayaliyle değil, şu köprü cezası yemiştim. Bu köprü cezasını ödemek için geldim arkadaşlar. Yani buradan çıkan parayla köprü cezasını ödemeyi düşünüyorum. Normalde bu köprü cezası Osman Gazi Köprüsü'nün cezası yüz elli yüz altmış küsür bir şeydi. Fakat ben onu on beş gün boyunca yatırmadım. Yatırmadığım için beşe katlandı ve bin lira oldu. Sonra biraz daha geciktirdim borcu. Avukata verildi ve şu an bin sekiz yüz lira gibi borç var. Bu paranın bir kısmı icra, dosya masrafları, avukatlık ücreti ve de faiz. Faiz dedim mi bence haramdır. O haram parayı bu haram parayla yatırmak istiyorum. Bugün burada iki yüz elli T L'lik, normalde bu kadar çıkmamıştım. Bu sene yükselttim bahisi. iki yüz elli T L'lik kazı kazan alacağım arkadaşlar buradan. Kazı kazanda sistem değişmiş. Normalde iki liraydı. Şimdi beş lira yapmışlar.
Bir daha yatır ya, aynısı.
Şimdi göstereceğim size. Ee, iki yüz elli lira kazı kazan alabilir miyim?
Ne abi?
elli tane kazı kazan.
Dedim belki bir şey çıkacak da.
beş T L değil mi tanesi?
Nerede bizde o şans?
Tamam, iki yüz elli lira.
Onun için dedim bir bak hele, belki bir şey çıkarsa.
Arkadaşlar.
elli değil mi abi? Beyin durdu.
Evet, evet, iki yüz elli liraya elli tane alıyor galiba, doğru mu?
Ha, yirmilik yirmi.
elli değil mi kardeşim? Tamam. Teşekkürler. Arkadaşlar elli tane aldım. Şimdi sistem değişmiş. Normalde iki liraydı bunlar. beş lira olmuş ama ikramiye de daha çok çıkıyor. Ve şöyle bir bonusu var. Onu da size göstereceğim şimdi. Şimdi şurayı kazıyoruz yine her zamanki gibi. Buradan üç tane çıkarsa aynı rakamdan. Aynı rakamdan üç tane çıkarsa çıkan parayı alıyoruz. Mesela burada çıkmadı. Ama şurada bir bonus daha koymuşlar. Bu bonusta da onu da kazıyalım. Göstereceğim şimdi size. Bakın burada on lira çıktı. Şurada para yazsaydı bu on lirayı alıyordum. Ama çıkmadı. Şu bir. İkinciyi kazıyoruz. Sabah aslında ben başka bir yerde kazı kazan kazıdım. Bu sistemi de orada öğrenmiştim. İlk kazımamda elli lira çıktı. iki yüz elli lira kaldım ama aslında iki yüz lirasını kendi cebimden vermiş oldum. bin, bin, bin. Burada yok arkadaşlar. Yine bonusu kazıyacağız. Bonusta taç çıktı. Yani para yok. Sadece para yazması lazım. Oldu iki. Üçüncüye geçtim arkadaşlar.
Bir de bu arada bu elli tane kazı kazanı kazıdığım zaman buradan ikramiye ne kadar çıkarsa onu alacağım. Daha oynamayacağım. elli elli. Yok. Hadi bonusa geçelim. Yine elmas çıktı. üçte sıfır. Dördüncüye geçtim. on bin, on bin, iki yüz bin, iki yüz bin çıkmadı. Bonusa geçiyorum. Yine kolye çıktı. dörtte sıfır. iki bin yirmi bire bari zengin girseydik. Eğer iki yüz bin çıkarsa Osman Gazi Köprüsü'ne ortak oluyorum arkadaşlar. Hisse senedi alacağım. on bin, on bin, iki yüz bin, iki yüz bin yok. Ha, bakın şurada para çıktı, gördünüz mü? Yani burada ödül var. Ama beş lira hiçbir işe yaramaz. Şöyle koyalım. Hmm, yok yine. Yine kolye çıktı. Parayı alamıyoruz. altı. Yok. Yok yine. Çok sinir bozucu. Şu an kötü gidiyor. Yedinciyi kazıyorum. bin, bin, on bin. Yok. Bonus. Taç çıktı gene, gene para yok. Sekizinciyi kazıyorum. on bin, bin. iki yüz bin. Yok. Kolye. Ya. Dokuzuncuyu geçiyorum. Ha, iki tane bin çıktı. Bir tane daha çıkarsa Osman Gazi Köprüsü'nün yarısını çıkartıyoruz. Hadi. Hadi ya. Heh, çıkmadı ya. Bin bin. Yüz yüz. Çıkmadı. Bonus. Bonus yüzük diyor. Çıkmadı. Onuncuyu kazıyorum. Yok. Yok böyle bir şey. Her sene daha iyi gidiyordu. Bu sene kötü oldu. İki tane bin var. Hadi. Yarısı geliyor. Bakın iki yüz bin var. Çıkarsa eğer Osman Gazi Köprüsü'ne ortağız. Hadi. Aha yirmi. Aa. Çıkmadı. Bonus. Ha, para. Para yazıyor arkadaşlar. Bakın burada çıkan ödülü alacağız. İnşallah çıkar. elli lira. Oh. Bakın gördünüz mü? elli lira kazandım. elli beş. Şu bonusta para yazarsa elli lira, elli lira. Arkadaşlar elli beş oldu. elli beş yıllık kazıdım. elli beş lira aldım şu an. Yani ödül de büyük olduğu için bunda.
beş bin iki yüz bin on yirmi. Bu da yok arkadaşlar. Bonus elmas. Elmastan bir şey çıkmıyor. Abi o zaman elmas mı elmas koymayın. Elmas da değerli maden sonuçta değil mi? Buraya elmas koymayacaksınız. bin. Bu sefer geliyor arkadaşlar. Bakın üç defa bini en başta yakaladım. Hadi geliyor. Hadi geliyor. Gelmedi ya. Bonus. Yüzük. At çöpe. Ya Osman Gazi Köprüsü'nün orta az. Ya cezasını ödeyeceğiz. Ya da bin sekiz yüz doksan lira Osman Gazi'ye borcumuz vardı. Bununla beraber iki bin yüz lira paramız gitmiş olacak. bin bin. Geliyor. Gelmedi. Bonus. Taç. Hiçbir işe yaramaz. iki yüz elli liralık kazı kazan aldım. Toplamda elli tane oluyor. Tanesi beş lira. Kaçıncıyı kazıdığımı artık hatırlamıyorum. Yine binler başta geldi. on bin. Hadi yavrum. Anam. Çok heyecanlandım. on bin, on bin, bin bin. Geliyoruz neredeyse. Elmas. Bir işe yaramıyor elmas. beş lira gelecek herhalde şu an. Tamam, beş lira geldi. beş beş altmış oldu arkadaşlar. Bonus taç bir işe yaramıyor. Şu an altmış oldu toplam tutar. Her sene yılbaşına doğru Nimet ablaya geliyoruz. Burada kazı kazan kazıyoruz. Her sene tutarı arttırıyorum ama bu sene iki yüz elli yaptım. Milli piyango almıyorum. Onun yerine böyle bir şey yapıyorum. bin bin. Bunda da yok. Hadi bonus. Bonus. Ay, at nalı. Arkadaşlar elli elli. Çıkmadı. Bonus. Bonus kolye. Şu an altmış T L ikramiye kazandık. iki yüz elli liralık ücretten.
Ne abi?
Video çekiyorum da. altmış lira kazandım, onu söylüyorum. Arkadaşlar on bin, iki tane on bin var. Hadi üçüncü gelirse köprüyü istediğim kadar geçebilirim. Hadi ya gel artık. Abim geldi. Arkadaşlar gelsin hadi. Kumar için dua edilmez ama. on bin, on bin, bin bin. Yok. Bonus kazıyoruz. At nalı. altmış beş oldu. Bonus yüzük. Onda bir şey yok.
Arkadaşlar on lira çıktı. yetmiş beş oldu. Ha, para çıktı şuradan da. yetmiş seksen oldu arkadaşlar. Burada yirmi lira var. Burada on lira burada. on lira da burada. seksen oldu galiba. Tam hatırlamıyorum ama. seksen oldu diyelim. Ee, bin bin. Yok. Elmas işareti bir işe yaramıyor. seksen liramız var. yüz yetmiş lira zarardayız. İşte bakın iki tane iki yüz bin. En başta.
Ben bir tane oynarım.
Aa, bunu kenara ayırıyorum. Bunu kenara ayıracağım. Abi şey takın, ha, yok yok önemli değil. Kırılmasın da sizin için dedim. Arkadaşlar iki yüz bin. Bunu kenara ayıracağım.
Ayrı ayrı mı oynuyoruz?
Bunu arkama, arka cebime koyayım. Bu iki yüz bin en son kazacağım. Çünkü onda çıkabilir. Evet, devam. Devam ediyoruz. Aa, bunda, bunda da iki yüz bin çıktı. Bunu da arka cebime koyacağım. İki tane iki yüz bin en başta çıkıyorsa abi. Burada ağzımda maske olduğu için sesim çok net çıkmayabilir.
Altı tane mi oynuyoruz? Altı tane rakamıyorsun.
Bakıyorum. on beş yok. Bonus atnalı. Abi ne kadar çok atnalı çıktı ya bu akşam. iki bin yirmi bire girmemize çok az kaldı. Şu iki bin yirmi birden bir kurtulsak. Bu iki bin yirmi bizi çok yordu ya bu sene. Arkadaşlar seksen liramız vardı. doksan oldu. Bonus para çıktı buradan. Oo, yüz lira oldu. yüz lira oldu arkadaşlar. yüz elli lira zarardayız hala. Buradan kazıdıktan sonra parasını alacağım. Şansımızı çok fazla zorlamaya gerek yok. Yani iki yüz elli liramızı bari kurtaralım.
Bu hala devirdi değil mi?
Arkadaşlar yüz on oldu. Evet, yüz on liramız var. Kaldı yüz kırk T L. Arka cebimde iki tane iki yüz binlik var. Yani dört yüz bin liramız var. İki tane iki yüz bin çıkmadı. Bonusu kazıyoruz. Bonus taç ödülü. yüz on lira paramız var. yüz on lira. Hadi bir tane elli daha gelsin şuradan. yüz de olabilir. yüz de gelebilir. iki yüz. Yok arkadaşlar, çıkmadı. Bonus elmas. Bu kadar kaldı. Yani kaçıncı oynamışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dört tane kazımışız. yirmi beşe geçtik.
yirmi beş yok. Bonus atmalı. Abi atmalı da al sana atmalı der gibi. Evet beş geldi.
Bunlardan üç tane.
beş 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 yüz on beş oldu. Ha, bonus para. yüz yirmi oldu arkadaşlar. yüz yirmi T L. İki tane on bin var. İki tane on bin var. Yok. Bonus. Elmas. Çıkmadı.
Ne kadar yılbaşı bileti?
Çıkmadı.
Ne kadar tutuyorsa?
Bonus taç. Evet, umutlar tükeniyor şu an yine her zamanki gibi. Yok. Bonus kazıyorum. Bonus atmalı. İki tane iki yüzümüz var. Bir tane, iki tane yirmi var. Yok, çıkmadı. Bonus elmas. Yok. Bonus taç. En az belli daha çıkması lazım. iki yüz, iki yüz. Yok. Bonus yüzlük. Toplamda elli tane kazı kazan kazıyorum. Ama tanesi beş lira, iki yüz elli lira yapıyor. on lira çıktı. Sanırım yüz otuz liramız oldu. Ya da yüz kırk, tam hatırlamıyorum. yüz otuz ya da yüz kırk arkadaşlar. Hatırlamıyorum artık. Yok. Bonus artık para çıkmaz zamanı geldi. Yok. Kolye çıktı yine. İki tane iki yüz bin en başta. Yok. Bonus yüzük. Yok arkadaşlar. Yok yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kaldı. kırk tane kazıdık. on tane kaldı. beş lira çıktı. Büyük ihtimal yüz kırk beş liramız oldu. Ha, buradan da para şeyi çıktı. yüz kırk beş, yüz elli liramız oldu galiba. yüz elli, yüz lira zarardayız. bin, yüz, yüz, iki yüz yok. Bonus atmalı. Abi son kartta atmalı çıkmasın da. Kaldı dokuz tane. Aha, iki tane elli çıktı. Hadi be, şu çıkarsa zararımızı bayağı bir kapatıyoruz. Ha, çıktı vallahi. elli, elli, elli. Arkadaşlar zararımızı çıkarttık. yüz doksan lira oldu galiba. Hadi şuradan da para çıksın. Evet, para çıkmadı.
Yok. Bonus atmalı. Bir el daha çıkarsa bütün parayı kurtarıyoruz arkadaşlar. Ama çıkmadı. Bonus. Yüzük.
O bir şey çıkmamış değil mi usta?
Abi bakayım. İki tane yüz. Yok, çıkmamış abi. Şurayı da kazı. Orada belki paranı kurtarırsın. Para yazarsa orada. Ha yazdı bak, yirmi lira çıktı. yirmi lira çıktı abi.
Alıyoruz mu oradan?
Ha, alıyorsun abi oradan. Ya parasını alırsın ya da kart kazırsın.
Tamam abi.
Arkadaşlar çıkmadı. Kolye. bir, iki, üç, dört tane kaldı. Bir de arkada iki tane cebimizde var. iki yüz binlik. Hadi ya, bin lirayı alayım gideyim bak şuradan. bin lira. bin lirayı alayım abi. Faizini ödeyeceğim. Sadece faizini kurtarayım bari. Cezasını biz kendimiz öderiz. Çok canım acıyor ya köprü cezasından. Yani dünyanın en pahalı köprüsünden geçmiş oldum arkadaşlar. bin sekiz yüz liraya Osman Gazi'den geçtim. Yok. Bonus yüzük çıkmadı. Bonus atnalı. Gelmedi. Elmas çıkmadı. Sonuncusunu kazıyorum. Şunu atnalı çıkmasın bari. En önünden şunu kazacağım. Bonusu. Taç çıktı. Taç çıktı abi. Aha, yüz lira geliyor. yüz lira gelirse kârdayız arkadaşlar. yüz lira geliyor. yüz lira gelirse eğer iki yüz elliden fazla param oluyor. iki yüz elli liramı alacağım. Geri kalanını oynarım. Ah be, gelmedi. Arkadaşlar gelmedi. Neyse şu cebimdeki iki tane iki yüz bin lirayı kazayım da dört yüz bin lira param olsun. Evet. İki tane iki yüz bin arkadaşlar. Bundan çıkmadı. Bonus. Bonus taç arkadaşlar. Ondan da çıkmadı. Evet. Sonuncusu. Kazıyorum.
Bu yüz lira mı çıktı usta?
Bakayım abi. Yok abi, elmas olduğu için çıkmıyor. Burada para yazması lazım.
Anladım abi.
Para yazan da alıyorsun sadece. Arkadaşlar sonuncuyu kazıdım. Bonusunu da kazıyorum ve bitiriyorum. Yüzük çıktı. Bitti.
Arkadaşlar. Şimdi sayıyorum bakalım kaç tane var. elli lirayı ben sabah bir yerde kazı kazan kazıdım. Oradan kazı kazanmıştım. Şu an aslında bir zararım yok gibi arkadaşlar.
Şimdi burada on lira çıkmış. bir, iki, üç. Burayı kazmam gerekiyor mu şu an?
bir, iki, üç tane. Evet, burada on lira kazanmışsın. Burayı da kazanırsan yirmi lira edebilir. Hem bonus alıyorsun hem oradakini alıyorsun abi.
Anladım. Bunda da taç çıktı. elli yazıyor.
Ha, onda yok abi. Taç olmuyor. Sadece para yazması lazım.
on lirayı.
Evet. Arkadaşlar şimdi elli, şu bir, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on. Burada elli lira var. yüz on, yüz altmış yapar. yüz altmış beş, yüz yetmiş, yüz yetmiş beş, yüz seksen, yüz seksen beş, yüz doksan beş. Arkadaşlar yüz doksan beş T L var burada.
Reis nasıl kazıyorum bakabilir miyim?
Abi şurada üç tane aynı ikramiye bulursan zaten eski sistem alıyorsun. Bir de bonus var ya.
He.
Bu bonusun orada da para yazarsa kaç çıkarsa alıyorsun işte onu. yüz doksan beş lirayı alıyorum şimdi. yüz doksan beş T L var.
Evet. İstiyor musun?
Evet, parasını alayım.
beş lira var mı?
beş lira vardır. Şuraya veriyorum. Arkadaşlar elli lira zarardayım ama elli lirayı zaten sabah almıştım. Başka şeyden, yine kazı kazandan. Yani aslında bugün zararım yok. Anlayacağınız elde kalan sadece yine bu. Başka bahara kaldı. Şimdi gidelim sağdan soldan borç bulup şu köprü parasını yatıralım. Dünyanın en pahalı köprüsü Osman Gazi.